Barış Alper Yılmaz cezalı olduğu için bugün oynanacak İspanya karşısında forma giyemeyecek. İsteseydi Vincenzo Montella'dan izin alarak kamptan ayrılabilir, da idmanlara çıkabilirdi. Sakat ya da kart cezalısı olan futbolcular takımlarına dönebilirler. FIFA bu konuda sorun çıkarmıyor. Henüz Barış İMZALANMADI, Galatasaray'da bir süre idmanlara çıkmayan, idmanlara başlasa bile maçlarda forma giymeyi reddeden Barış Alper'in bu hamlesi henüz barış imzalanmadı şeklinde değerlendirildi. Çünkü Sarı Kırmızılıların Rizespor'u yendiği maçın kadrosunda yer almayan Barış Alper Yılmaz, hemen ardından milli takım kampına katıldı. Zam da yok teklif de, o maça moralsiz olduğu için çıkmayan Barış Alper ile Okan Buruk henüz bir toplantı yapmadı. İkili görüşmede bulunmadı. Başkan Dursun Özbek de, Rizespor maçından önce menajeri ile yaptığı kısa toplantıda teklifi getir konuşalım demesi üzerine o görüşmeden de sonuç çıkmadı. Ayrıca kısa vadede Barış Alper'e zam yapılmasıyla ilgili bir planda bulunmuyor. Eyüpspor maçında oynayacak mı? Milli maç dönüşünde oynanacak Eyüpspor maçında Barış Alper'in oynayıp oynamayacağı da henüz net değil. Milli takım dönüşü Buruk'la yapacağı görüşme çok önemli. Çünkü hemen sonrasında Şampiyonlar Ligi'nde Frankfurt'la oynanacak bir deplasman maçı var.